Deniz Feneri Derneği Şanlıurfa'da ihtiyaç sahipleri için geçici giyim mağazası açtı. Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız, İmam Bakır Mahallesi'ndeki mağazanın açılış töreninde yaptığı konuşmada yirmi altı yıldır iyilik hareketini sürdürerek yetimlere, öksüzlere ve ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalıştıklarını söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül.
Deniz Feneri Şanlıurfa'da ihtiyaç sahipleri için geçici giyim mağazası açtı. Hayırseverlerin desteğiyle yollarına devam ettiklerini dile getiren Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız, on beş yıldır on iki sabit noktada giyim mağazası hizmete verdiklerini, sabit nokta olmayan bölgelerde de geçici giyim mağazaları açtıklarını belirtti.
Deniz Feneri Derneği Geçici Urfa Geçici Giyim Mağazamızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şanlıurfa'da da bereketli bir katılımla inşallah birazdan mağazamızın açılışını gerçekleştireceğiz. Tabii dün Van'daydım, ayağımızın tozuyla Şanlıurfa'ya geldik. Şanlıurfa bizim için ayrı bir şehir diyelim, bölge diyelim. Sağ olsun burada Osman Gerem abimiz ciddi manada Deniz Feneri Derneğimizin temsilciliğini yapmakta. Osman Gerem abimizle birlikte Urfa'daki bağışçılarımızla, Urfa'daki, Şanlıurfa'daki gönüllerimizle birlikte yetimlere, fukaralara, ihtiyaç sahibi ailelere ulaşmanın hazzını ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Şanlıurfa Vali Vekili Yakup Kılınçoğlu, Türk milletinin sadece sınırlarının içine değil, gönül coğrafyasının ve mazlumların bulunduğu bölgelere el uzattığını belirtti.
Mülki sınırlarda değil, gönül coğrafyamızın her tarafında Cenab-ı Allah'ın rızası dairesinde hizmeti kendine şiar edinen, nefislerine değil de ümmetin evlatlarını, ümmetin maddi manevi geleceğini, ahiretini kendine görev ittihaz eden, devletiyle omuz omuza çalışan Deniz Feneri gibi kıymetli kuruluşların yaptığı faaliyetlerde beraber olmaktan biz de mutluluk duyuyoruz.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ise mağazanın açılışında emeği geçenlere teşekkür etti.
Ben ciddi manada sadece gönüllerini değil, bütün mesailerini, ailelerinin zamanlarını, her şeyi bu, bu işe koyan, sırf rıza-i ilahi için bu hizmette bulunan bu güzel dostları ben tebrik ediyorum. Onlar şanslı insanlar.
Cenab-ı Allah hayra onları vesile kılmış, hayırda istihdam etmiş onları. Cenab-ı Allah bizi de bu kafilenin içinde bulunmayı nasip etsin inşallah. Ben tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyorum inşallah. Selamun Aleyküm.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de her zaman iyilik hareketlerinin yanında yer aldıklarını belirtti.
Şimdi bu kürsünün önüne baktığımız zaman şöyle bir şey yazıyor. İyilik hareketi. Neden insanların bir kısmı rahatını bırakıyor? Aile hayatından ödün veriyor. Kendi kişisel hayatından bir takım fedakarlıklar yaparak bir iyilik hareketi içerisinde oluyorlar. Aslında bu bakış açısı. Nedir bu bakış açısı? Yaratılan her şey Allah'ın, Allah-u Teala'nın ailesi gibi. Tüm yaratılanlar öyle diyor Mevlana. Peki Allah ne emrediyor? Diyor ki insanların hayırlısı insanlara hizmet edendir.
Yapılan duanın ardından mağazanın açılışı gerçekleştirildi.
Evet. Ya Allah, Bismillah.
Törene Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, İl Müftüsü Ramazan Tolan, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
Haliliye.